Selamünaleyküm kardeşlerim. Şu son zamanlarda sosyal mecralarda özellikle eşcinsellikle ilgili duyumları çokça alıyoruz. Kardeşlerim, doğumundan itibaren erkek olduğu halde erkeklere, kadın olduğu halde kadınlara hormonal bozukluğu yüzünden ilgi duyan insanların varlığını kabul ediyoruz. Lakin bunların fıkhen durumu şöyledir ki bunlar da yine cinsiyet değiştiremezler. Erkek olarak doğmuşlarsa her ne kadar bir hormonal bozukluk var ise bile erkeksi özelliklerini muhafaza etmeye ve geliştirmeye gayret edecekler. Kadın olarak doğmuşlarsa aynı şekilde kadınsı özelliklerini muhafaza etmeye ve geliştirmeye gayret edecekler. Bu hal üzerine sabır ve sebat edip hayatlarını ikame edecek. Öldükleri zaman ise Rabbimiz inşallah kendilerine büyük bir mükafat ihsan edecek. Hiçbir hastalığı olmadığı halde tamamen psikolojik sıkıntılarından ötürü cinsi değişikliğe meyleden kimselere hiçbir zaman ve zeminde zaten haklılık payı verilemez. Bu tür insanları destekleyen ve cinsel münasebetin doğallığına değinen parti, pırtı, vekil şuna buna gelince kardeşlerim, bunlara deriz ki eğer bir hastalığınız varsa bunu açıkça söyleyin, bir çaresine bakalım. Yani erkek olduğunuz halde bir erkeğe ihtiyaç duyuyorsanız söyleyin, bir çaresine bakalım. Yani tedavi edelim. Yok, eğer böyle bir sıkıntınız yoksa siz milletin vekilisiniz. Milleti muhafaza ediyorsunuz. Milletin ahlakına teşebbüs etmeyin. Bir oy için milletin ahlakını ifsad etmeye gayret etmeyin. Kardeşlerim, sizler de bunların arkasında yürümeyin. Bu tür şeylere hoşgörüyle yaklaşılamaz. İslam hoşgörü dini bu konuda değildir. İslam'ı cıvıtmayın kardeşlerim. İslam disiplin, nizam ve intizam dinidir. Her şeye bir kaide ve kural getirir ve onlara riayet ister. Allah için riayet edelim. Allah'a emanet olunuz. Selam.